Merhaba arkadaşlar. Size E F T tekniğini göstererek anlık durum, e, duygu durumunuzu e, regüle etmenizi, düzenlemenizi e, sağlayacak e, küçük E F T tekniği göstermek istiyorum. E, öncelikle e, mesela o gün için hangi durum, hangi duyguyu e, değiştirmenizi e, istiyorsunuz. Onu bulmak için şuradaki timus besle, bezlerimizi ovarak, bir parça bastırarak, ovarak ya da oraya küçük küçük vurarak e, şu anda size en ağır gelen duygunun ne olduğunu bulabilirsiniz. Diyelim ki buldunuz, bu öfke. Öfkeye bir, e, bir ile on arasında e, bir e, sayı değeri verin. Bu E F T'ye başlamadan önce e, bir en düşük, on en yüksek olacak şekilde. Diyelim ki şu anda çok öfkeliyim, gerçekten e, sinirliyim e, ve işte sekiz veya dokuz gibi bir e, numerolojik e, sayısı var bunun. Ve şimdi başlıyoruz. Ee, önemli olan bizim bir cümle seçmemiz. Cümlemiz şu olsun diyelim. Ee, bu öfkeme rağmen kendimi derinden seviyor ve onaylıyorum. Vuruşlarımızda bu cümlemizi tekrarlıyoruz. Birlikte yapalım. Bu öfkeme rağmen kendimi derinden seviyor ve onaylıyorum. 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 bir, iki, üç, dört, beş. Nine, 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 nine. bir, iki, üç, dört, beş.
Derin bir nefes veriyorum ve tekrar öfkemi numaralandırıyorum. Şu anda öfkem en az bir, en yüksek on olmak üzere kaç numaraya sahip? Diyelim ki yedi oldu ya da altı, beş. Bu demin yaptığımızı bir kere daha yapıyoruz. Ama bu sefer bu öfkeme rağmen sadece bu kelimeyi hatırlatıcı olarak kullanmamız yeterli. Yine birlikte tekrar edelim. Bu öfkeme rağmen, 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 bu, bu öfkeme rağmen, bu öfkeme rağmen. Sağ alt köşeye bakıyoruz. Sol alt köşeye bakıyoruz. Düz merkeze bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar numaralandırın.